Merhabalar. 12 adaların en büyüğü Şövalyeler Adası Rodos'a gidiyoruz. Bugün sizi Rodos'ta Old Town bölgesini gezdireceğiz. Fethiye'den kalkan feribotumuzla Rodos'a doğru gidiyoruz. Ve bizi limandan indikten sonra ilk karşılayan heybetli görüntüsüyle tabii ki Rodos Kalesi. Rodos Kalesi'nin 6 kapısı var. Biz kapılardan birinden içeri girdiğimizde bizi görkemli yapısıyla Meryem Ana Kilisesi karşıladı. Burada çok güzel fotoğraflar çektirebilirsiniz. Rodos Old Town bölgesi gerçekten de hem Bizans hem şövalyeler zamanından kalma hem de Osmanlı döneminden kalma pek çok tarihi eserle görülmeye değer bir yer. Burada yine çok güzel meydanlar var. Bunlardan en güzellerinden biri de Hipokrat Meydanı. Bu meydanın etrafında pek çok restoran, kafe, yine hediyelik eşyalar alabileceğiniz çok sayıda dükkan bulabilirsiniz. Bu meydanda dolaşıp güzel, keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Rodos'un içerisinde meydandan ilerlediğinizde Şövalyeler Caddesi'ne doğru gideceksiniz. Ve Şövalyeler Caddesi'ne ilerlediğinizde gerçekten de Orta Çağ'a ışınlanmış gibi hissedeceksiniz. Sanki zamanda bir yolculuk yapmış gibi. Biz çok etkilendik. Çünkü tarihi yapılar, kale, saraylar o günden bugüne o kadar güzel korunmuş ki dolayısıyla hepsi sanki o günkü mimarisiyle dimdik ayakta duruyor. Ve bugün küçük cüzi ücretlerle o müzeleri gezebiliyorsunuz. Şövalyeler Caddesi'nden, sokağından içeri girdiğimizde Orta Çağ zamanında şövalyelerin o dolaştığı yollarda, sokaklarda o havayı koklayarak ilerliyoruz ve bu tarihi doku gerçekten bizi çok etkiliyor. Biz oğlumla dolaşırken çok keyif aldık. Çünkü burası alıştığımız o Yunan adalarından çok farklı. Burada buram buram tarih var. O mavi beyaz evleri görmeye alışmıştık ama buranın o etkileyici atmosferini de çok sevdik. Özellikle şimdi görüntülerini gördüğünüz bu köprüde ilerlerken sanki karşımızdan birkaç tane şövalye çıkacak ve atlarıyla yanımızdan geçecekmiş gibi bir hisse kapıldık. Şövalyeler Caddesi'nden ilerledikten sonra yine Osmanlı döneminden kalma, Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos'u fethinden sonra o güne ait yine tarihi eserleri, camileri ve kütüphaneleri görebiliyoruz. Hatta bu sokağın tam bitiminde Kanuni Sultan Süleyman zamanından kalma pembe görüntüsüyle aklınızda kalsın Süleymaniye Camisi'ni göreceksiniz.
Yine Rodos Adası'nda Üstadlar Sarayı var ki gerçekten görülmeye değer. Birazdan o görüntüleri de göreceğiz hep birlikte. Şimdi Süleymaniye Camii'nin olduğu alana doğru ilerliyoruz. Burası Osmanlı'dan sonra pek çok kez restore edilmiş. Zaman zaman ibadete açıkmış ama şu an ibadete açık değil. Ama belli zamanlarda açıldığında ziyaret edip görebiliyorsunuz. Biz gittiğimizde kapalıydı. Evet, şimdi oğlumla tam karşısında olduğumuz bu cami Kanuni Sultan Süleyman döneminden kalan Süleymaniye Camii. Hemen bu etrafta yine Osmanlı'dan kalma pek çok eser göreceksiniz. Ve oradan ilerleyip devam ettiğimizde gerçekten muhteşem bir eser bizi karşıladı. Şövalyeler tarafından yapılan Üstadlar Sarayı. Bu sarayın ihtişamından etkilenmemek mümkün değil. Gerçekten kelimelerin yetersiz kaldığı bir yapı. O günün koşullarında bu yapıların nasıl yapıldığını anlamak da mümkün değil. Ve bu kadar güzel günümüze taşınması da gerçekten takdire şayan. İçeri girdiğimizdeki o atmosfer çok etkileyiciydi. Yine gördüğünüz gibi sütunların arasında o ortaçağ dokusunu hissediyorsunuz. Sarayın içerisine de belli bir ücret karşılığında girip gezebiliyorsunuz. Yine Old Town bölgesinde gezerken pek çok kapı var demiştik size. Osmanlı döneminde Osmanlı'dan kalma bu kapıların üzerindeki Osmanlıca yazıları da görüyorsunuz. Yine bu kapıda Kanuni Sultan Süleyman döneminden kalma Osmanlıca yazılar gördük. Bu yolda yürümek, bu sokaklarda yürümek bize çok güzel duygular hissettirdi. Çok farklıydı. O zamanın içerisinde bir yolculuk yapmak gibiydi. Rodos gerçekten etkileyici bir yer. Özellikle Old Town bölgesi çok güzel. Mutlaka gidip görmenizi tavsiye ediyoruz. Biz çok keyif aldık.